Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. قال الله تعالى: ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف إلى قولي وإنك لمن المرسلين min ayeti 242 ila nihayeti ayeti 252. El münasebe, bu ayet kelime geçmiş ayetlerle münasebeti. Lemma zekere Teala ahkamel üsreti, ailenin hükmünü. Allah Teala zikretti ahkamel üsreti, ailenin hükmünü. Zekere ba'daha, ondan sonra zikretti ahkamel cihad. Cihad. Şimdi de artık cihad hükmü. Ailenin ahkamları zikrettikten sonra ondan sonra cihad ahkamlarını zikretti. Cihad. Ve zalike niye cihad aileden sonra zikretti? Bunun münasebeti nedir? Hikmeti nedir? Lihimayetil akideti. Yani kafirlerle cihad edilecek ki akide, o mesela inancı, imanı korumak için. Ve siyanetil mukaddesat. Mukaddes olan şeyler, mesela mukaddesatları korumak için. Mukaddesatlar işte bizim dinimizde değerli olan şeyleri, mutahhar olan şeyler, münezzeh olan şeyleri korumak için. Ve teminil bey'eti salihati lil usretil müslime. Temin etmek için elverişli, salih bir ortam. Bey'e ortam değil mi? Es-saliha yani elverişli, düzgün bir ortam. Düzgün bir ortam temin etmek için üsretil müslüman, Müslüman aileye düzgün bir ortam sağlamak için. Temin sağlamak. El bey'eti saliha, düzgün bir ortam. Üsretil müslüman, Müslüman bir aileye düzgün bir ortam sağlamak için. Fela salaha lil üsreti, bir ailenin düzelmesi olmaz illa bi salahil müctema, toplumun düzelmesiyle olur. Ailenin düzelmesi toplumun düzelmesiyle olur. Ve la beka leha, ailenin bekası olmaz. Ve la hulude, devamı olmaz illa bi beka'il hakki ve ensari. Hakkın kalmasıyla ve hakkın yardımcıları ve hakkı savunanların kalmasıyla, yoksa aile darmadağın olur gider. Ve lihada işte bundan dolayıdır ki emre Teala bil qital. Allah Teala emretti çarpışmayı, kafirlerle mesela savaşmayı ve derebe aleyhil emsal, onun üzerine örnekler verdi, beyan etti. Emsal örnekler bir ümmem-i sabika, geçmiş ümmetlerle keyfe cahadet, örnekler. Bu geçmiş ümmetler nasıl cihad etmişler fi sebil hak, hak yolunda. Mesela hakkı icra etmek için, hak davası için, hak davasının uğrunda ve enteseret, Nasıl kazanmış, galip olmuş el kille az olan ma imaniha imanıyla beraber alel kesre çok. Az çoğu yenmiş. Mentese yenmiş, galip olmuş. Az ma imanıyla alel kesre çoğu üzerine galip olmuş ma küfriha ve tuğya. O kesret kafir olmakla beraber, taği, azgın olmakla beraber o az olanlar çok olanları yenmişler. Feleysetil ibretu itibar yok bi kesreti ensaril batıl. Batılın yardımcıların çokluğuyla, batılın yardımcıların çokluğuna itibar yok. Bel bi sumudi ehl hakkı. Ehl hakkın sabat göstermesine itibar var. Hak ehlinin söyle metin olmaları, sabat olmaları, diretmeleri ve iltizamim lehu hakka sarılmaları, haktan ayrılmamaları ve cihadim sebili hak yolunda cihad etmeleriyle itibar buna muteber olan, önemli olan budur yani. Ha. Değil mi? Sumud el hak, yani diretmesi, ha? Tahammül etmesi, sabat göstermesi ve iltizamim lehum hakka sarılmaları, hakkı bırakmamaları ha. Ve cihad-ı fisabili hak uğruna cihad etmeleri, işte bu önemli olan budur. Bu yapıldığı zaman batıl yok olur gider. El-lügat, evet bu ayet-i kerimelerdeki lügat el-uluf, uluf cem elf. Ha. Cem'un cem kesre, cem kesre. Uluf cem elfin cem kesredir. Ve fil kılleti cem kıllesi alaf. Alaf, elaf, ef'al. Cem kılledir. Ve manahu kesretun, kasiretun ve ulufun muellefetun. Ne demek? Söyle. Uluf yani kesretun, kasiretun. Uluf bu demek yani çok çok çok. Ulufun muellefe binlerce, binlerce, binlerce. Hazere haşyete ve havfe. Korkudan. Yakbidu ve yapsutu el kabdu dammu şeyi vel cem'u aleyh. Bir şeyi dam etmek, onu cem etmek, yani onu toplamak, kabd etmek, dammu şeyi, bir şeyi yani bir araya getirmek, onu toplamak. Dağınık bir şey toplamak. Vel murad bi et-takdir, kısıtlama, kısıtlama. Allah yakbidu kısıtlar. Vel bast ise dıddu, onun zıddıdır. Vel murad bi et-tevsi, açar, genişletir, çoğal, çok verir. Kâle bu tamam, bir şairdir. O şeyi medhediyor, bir padişahdır. Büyük birisini medhediyor. Diyor bir cömert birisini diyelim. Teavvede bestel keffi. Falan adam işte o bahsettiği adet etmiş, adet etmiş bestel keffi elini açmayı. Adet etmiş bestel keffi elini açmayı. Hatta lev ennehu öyle bir durum lev ennehu daaha elini çağırsa, elini çağırsa li kabdin eline dese ki ya biraz biraz çok bast yani hep açık. Kabd Tutmaya çağırsa, hı?
Kapatmak.
Ha, kapatmaya ha, ne söyle çağırsa lem tucibu enamilu. Parmakları ona cevap vermez. Yani parmaklar onun dediğini yapmaz yani. Dese ki ya biraz elini tut dese parmakları onun dediğini yapmaz yani.
O kadar cömert.
Ha, o kadar cömert yani artık onun cömertliği tabiidir yani. Kendiliğindendir yani ha. Tekellüfü değil. El mele elem tera ilel mele ayet-i kerime gelir. Mele bin beni İsrail. Mele nedir? El eşraf minen nas. İnsanların en şerefli olanları, işte öncü olanları, söyle ileri gelenleri. Sumu bizalike niye mele diyor? Mele aslında doldurma. لِأَنَّهُمْ يَمْلَؤُونَ الْعَيْنَ. Onlar gözü dolduruyorlar. Mehabeten ve iclalen. Heybet ve tazim bakımından. Yani insan onlara bakınca insan gözü doluyor yani bir hem onlardan bir korku var hem de onlara bir saygı var. Saygıdan ve korkudan dolayı. Fasala infasala min mekan yukalu fasala anil mevd infasala anhu ve cavaza. Bir yerden ayrıldı. İnfasala anhu fasala infasala manasında. Yani burada söyle mücerred mezid manasındadır yani ha. Faale infaale manasına lazimidir ha ve cavaza. Enle müteaddi oluyor. Fasala infasala min mekan minle müteaddi oluyor. Evet. Mubtelikum muhtebirukum ha. Allah sizi imtihana tabi tutuyor. İmtihan. Yazunnune yesteykinune ve ya'lem. Burada yazunun zannediyor yani yakin biliyorlar. Fi'e el fi'etu el cemaatu minen nas la vahide lehu. Ha. Fi'et toplu. Kerrahti ve neferi. Ha. Raht yani bir toplu. Nefer toplu. Ha. Fi'et öyle. İsmi cemdir bunlar. Bunlar öylelerine ismi cem denilir. Ha. Efrig efraga şey'e sabbehu enzelehu. Efrig aleyna sabren bu demek sabrı bizim üzerimize efraga şey filan adam filan şeyi ifra yani sabbehu döktü ve enzelehu indirdi. Efrig aleyna sabren bize sabrını indir. <clears throat> Ayet kelime gelecek. Evet. Tefsir. Evet. Elem tere ilellezine haracu. Ha. O kimselere yani kimseleri görmüyor musun ki? İlellezine o kimseler ki haracu çıkmışlar min diyarihim evlerinden ve hum ulufun binlerce kimse. Elem yasil ila sem'ike eyyuhel muhatab. Ha. Burada demek tera normal tera ilayla müteaddi olmaz. Burada tadmin var. Tadmin. Ha. Tadmin yani tera içinde bir başka bir mana, bir fiilin manasını içermiş ki ilayla müteaddi. Elem yasil ilmuke eyyuhel muhatab. Elem yentehi ilmuke ilellezine. Ha. Senin bilgin onlara ulaşmamış mı? O kimseler ki haracu çıkmışlar bir zaman min diyarim evlerinden, memleketinden ve hum ulu binlerce.
Ey elem yasil ulaşmamış mı ila sem'ike kulağına eyyuhel muhatab, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halu elem yasil ileyke halu ulaikel kavm, o kavmin hali ki ellezine haracu çıkmışlardı min vatanim vatanından ve hum ulufun muellefe binlerce kimseliydi. Çıkmışlar niye? Hazerel mevt. Bak. Bak ne dinleyin. Yani ölüm korkusundan. Ey havfe minel mevt ve firaren minhu. Ölümden korkarak çıkmışlar. Deprem oluyor mesela burada. Hastalık var. Çıkalım başka bir yere gidelim mesela. Vel garadu minel istifham. Yani sen onların haberi sana ulaşmamış mı? Böyle istifhamdan gaye et-tacibu. Hem muhatabını acayipte bırakmak, hayret içinde bırakmak, yani onların o durumundan ve teşviku, bir de insanı elem tera ilellezine deyince, başta onu deyince insanı teşvik ediyor muhatabı ila semai kıssatim. Onların kıssasını, hadisesini, ondan sonra olayını dinlemeye. Yani ya böyle bir durum sana haberin yok mu? Ha, bir toplum böyle o toplumdan haberin yok muydu? Ya sen bilmiyor musun? Hani önce bunu söylüyor, sonra durumu söylüyor. İyice tam dikkat etmek için yani ha. İyice teşvik insanı özendiriyor, özendirmek için. Hı. Ve kanu seb'ine elfen 70 bin kişi varmış. 70 bin bir kavmmiş. Fekale lehumullahu mutu sümme ahyam. Beni İsrail'den bir kavmdi. Allah-u Teala onları mutu dedi. Allah onları ölün dedi. Yani onları öldürdü. Sümme ahyam, onlar bir müddet sonra onları diriltti. Ey ematahumullah sümme ahyam bak. Allah onları ölün dedi yani öldürdü yani. Bir fiil yani kavulden murat fiildir yani. Öldürdü ve sümme ahyam sümme diriltti. Bunlar kavmin min Beni İsrail, Beni İsrail'den bir kavmdi. Bir toplumdu. Daahum. Onları davet etmiş, çağırmış melikum. Onların padişahı ilel cihad. Demek ki Müslüman bir zatmış. Ondan sonra Allah adamıymış. Onları çağırmış cihada. Feherabu kaçmışlar havfe minel mevt. Ölüm korkusundan dolayı kaçmışlar. Fe ematahumullah. Allah onları öldürmüş. Semaniyete eyyam. 8 gün. Sümme ahyahum. Onları diriltmiş. Bir davetin nebiyihim. Onların peygamberlerinin duasıyla. Hızkil Aleyhisselam'ın duasıyla onları diriltmiş. Feaşu yaşamışlar. Ba'de zalike bundan sonra deren uzun bir zaman. Ve kîle herabu bazı rivayetler diyor bunlar kaçmış minet taun. Salgın hastalıktan. Fe ematahumullah Allah onları öldürmüş. Kâle İbn-i Kesir ve fi hadil kıssati bu kıssada bu Hadisede ibretun, ibret var ala ennehu, bunun üzerine la yughni hazarun min kaderin. La yughni fayda vermez hazarun önlem min kaderin kaderden. Kaderden diyor ya, korkunun ecele faydası yok. Hazar yani korku, önlem kaderden <laughs> igna etmez. Yani faydası olmaz. Ve ennehu la melce'e minallahi illa ileyh. Sığınma yok, Allah'tan kaçış yok, yine Allah'a kaçmaktır. Allah'tan kaçım Allah'a kaçmaktır yani. Allah'ı unutmamak. Yani dua etmek, Allah'a sığınmak. Yani Allah'ın elinden kaçıp kurtulma olmaz. Nereye gideceksin? Nereye gitsen Allah'ın beledidir. Allah'ın söyle toprağı ardıdır. Yani Allah'tan kurtuluş var mı yani? Kalk oraya bırak git. Nereye gideceksin? Allah'ın memleketinin dışında bir memleket var mı yani? وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. İnna Allaha muhakkak Allah lezu fadlin alen nasi. Ey zu in'amin. İn'am ihsan ve ihsan alen nas. İnsanlar üzerine nimet, fadlin kesir. Bak bunun nekirede tamim yani geniş mesela yelpazeli nimet, geniş ihsan alen nas haysu yurim. Çünkü onlara gösteriyor minel ayatil bahireti. Ya insanlara fadlı ihsanı çok çünkü insanlara neyi gösteriyor? Ayatil bahire, o muhteşem ayetleri vel hücecil kati'a, kesin delilleri, ma öyle deliller ki yubassiruhum, onları bilgilendiriyor, onları söyle bilinçlendiriyor. Bima fi saadetum fi dünya ve öyle deliller ki onları bilinçlendiriyor. Bima öyle bilgilerle ki fi o bilgilerde saadetun mutlulukları var. Dünya ve ahiret mutluluğu o bilgilerde var. Öyle deliller gösteriyor ki o deliller onları bilinçlendiriyor, bilgilendiriyor. Bima öyle bir bilgiyle ki fi o bilgide, o mesela ilimde saadetuhum, onların mutluluğu fi dünya vel ahire. Velakinne ekserun Allah yani öyle delilleri gösteriyor ama birçok insanlar la yeşkurun. La yeşkurun Allah ala ni'amihi. Allah'ın nimetlerini, Allah'a şükür etmiyor nimetlerine. Bel yunkirun ve yechadun. İnkar ediyorlar, nankörlük yapıyorlar. İnsanlar Allah'a nankörlük yapıyor. Ve katilu fi sebilillah. Allah yolunda çarpışın, dövüşün, savaşın. Ve alemu, bilin ki ennallaha semiyun alim. Muhakkak Allah her şeyi işiten, her şeyi bilen. Ey katilul kuffar.
Kafirlerle savaşın li'ilâi dinillah, bak fisebil. Yani nefsin gayeleri değil, fisebil Allah için, Allah'ın dinini yüceltmek için. La lihuzuzin nefsi ve ehvâiha. Nefsin hazları, payları ve ehvâ arzuları için değil. Ve alemu ennallâhe semi'un li akvalikum. Bütün sözlerinizi duyandır. Alimun bi niyatikum. Niyetlerinizi bilen ve ahvalikum. Ha, bunları bilen, duyandır ki fe yüzazikum. Neticesi budur. Sizi cezalandıracak aleyha o niyetlerinizin üzerine. Evet. Ve kema ennel hazere la yuni minel kader. Nasıl ki hazer işte önlem la yuni fayda vermez minel kader kaderden. Fekezalikel firaru minel cihad. Cihaddan kaçmak la yukarribu ecelen. Bir eceli yaklaştırmaz ve la yubaidu uzaklaştırmaz. Eceli ne zaman gelmişse o zaman ölür. Yani cihaddan kaçması onun ecelini söyle kısaltmaz ve uzatmaz. Men zellezî yukridullaha karden hasenen feyudâifehu lehu adâfen kesîrâ. Men kimdir? Haza yani za haberdir ha. Ellezî o mevsuledir. Yukridullah karden hasenen feyudâifehu lehu. O cevabı istifhamdır. Kimdir? Hâzellezî o kimse ki yukridullah karden Allah-u Teala'ya karde hasen verir, yani borç, ödünç verir. Karde hasen karşılıksız kard verir. Yani niyeti güzel, yani karde hasen feyudaifahu lehu. Yani kendini feda eder işte, malını verir Allah yolunda. Bunlar hep Allah bunları ödünç olarak kabul ediyor ha. Ki kimdir bunu verirse feyudaifahu lehu, Allah ona kat kat verir. Ed'afen kesira, kat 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 verir. Menillezî yebzulu mâlehu, malını harcar, verir ve yunfiku, infak eder fi sebilil hayr, hayır yollarında. Hayır yollarında verir ibtiğa vecillah. Bak Allah'ın rızasını talep etmek için ve liyalâ kelimetillahi fil cihad. Allah-u Teala'nın kelimesini ila etmek için kelimetullah, yani la ilahe illallah Muhammed Resulullah, Allah'ın dinini yüceltmek için malını verir. Bunun için vesaire turukul hayr, başka hayırlı yollarda da malını verir. Feyekunu cezauhu, o zaman onun cezası nedir? En yudaifallahu teala lehu zalikel karde, Allah katlaması, Allah'ın katlaması ona bu ödüncünü katlar edafen kesira, kat kat katlar. Li'ennehu, çünkü Kardun kime ödünç veriyor biliyor musun? Li agnel agniya. Ha, en zenginlerin en zengin Rabbil alemine ödünç, Celle Celaluhu ve Celle Şa'nu'ya ödünç veriyor. He? Ve fil hadis men yukridu gayre adim ve la, kim ödünç verecek? Gayre adim. Ha, bu yani varlıksız olmayan birisi. Yani adim yani <laughs> fakir olmayan, sonra malsız değil. Ve la zalum, hak yemeyen, zengin ve hak yemeyen, adil olan Allah'a kim borç verir? Yani kim buna borç verir? Borç yani ödünç verir. Ona kim ödünç verirse elbette ki o onun hazineleri doludur. Hak da yemez. Kat kat verir. Vallahu yakbidu ve yabsutu. Bak. En yukattiru ala men yeşâ. Kısıtlar. Ala men ve yuvessu ala men yeşâ. İstediğine kısıtlar, istediğine açar, genişletir. İstediğine bazılarına daraltır, bazılarına genişletir. İptilan ve imtihan, bu imtihandır yani ha. Ve ileyhi turcaun. İleyhi Allah'a turcaun. Hepiniz Allah'a döneceksiniz. Döndürüleceksiniz. Yevmel kıyamet. Kıyamet. Feyucazikum ala ha. İşte sizi hepiniz Allah'a döndürüleceksiniz. Ne demek? Yani orada sizi amelleriniz üzerine cezalandıracaktır. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi. Yani buna çok